Hocalara geldiniz, hoş geldiniz çocuklar. Bugün L G S soru çözümleri basınç konusuyla ilgili sorular çözeceğiz ve gaz basıncını işleyeceğiz. Dolu dolu bir soru çözümü sizi bekliyor. Birinci sorumuzla başlıyoruz çocuklar. Şu görüntüde bir öğrenci aşağıda bir deney düzeni hazırlıyor. Bu deney düzeninde ilk başta iyi kaynatılmış yumurta, boş şişede kibrit ve kağıdımız var. Kağıdı tutuşturup çocuklar cam şişenin içine bırakıyor. Cam şişenin ağzının içinde dol, e, kağıdı koyduktan sonra da e, kağıt yandıktan sonra normalde düşmeyen yumurta kağıdı içinde yaktıktan sonra yumurtayı bıraktığımızda cam şişenin içine düşüyor. Bununla ilgili bir deney düzeni. Yani yumurta, iyi kaynatılmış yumurtayı normalde bıraktığımızda cam şişenin içine düşmezken içine kağıt yaktığımızda bıraktığım, bıraktıktan sonra, yanan kağıdı bıraktıktan sonra yumurtayı bıraktığımızda yumurta içeriye düşüyor. Bununla ilgili bir deney düzeni hazırlanmış. Gelelim soruya. Bu deneyle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Yanan kağıt şişe içerisindeki oksijeni kullanarak iç basıncı düşürmüştür. iki. Dış basınç iç basınçtan fazla olur ve yumurtayı iter. üç. Şişenin dışında yumurtayı içeri iterek basınç etkisi oluşturan açık hava basıncıdır. Şimdi çocuklar ben bir soruya geri dönüyorum şekle. Bakın normalde ağız açıkken bu şuradaki durumu diyorum. Buraya iç basınç diyoruz. Burası iç basınç. Açık hava basıncına da şunla yazayım. Açık hava basıncına da dış basınç deriz. Dış basınç. Dış basıncın adı aslında açık hava basıncıdır. Açık havadır. Normalde iç basınçla dış basınç birbirini dengeler. Bundan dolayı yumurtayı bıraktığımızda iki tarafta birbirini dengelediği için yumurta içeriye düşmez. Ama içeride ateşi yaktığımızda buradaki gazla tepkimeye girer. Gazla tepkimeye girdiğinden dolayı e, iç basınç azalır. Burada iç basınç ne oluyor? Azalır. Azalır. E, normalde açık hava basıncı da değişmeyeceği için açık hava basıncı da değişmeyeceği için iç basınç azalır ve buradaki yumurtaya etki eden basınç, dış basınç değişmez ama iç basınç arttığı için yumurtaya etki eden dış basınç artar. Yani daha doğrusu etkisi artar. Bundan dolayı yumurta içeri düşer. Tamamen olayımız bu. Yani açık hava basıncının etkisiyle yumurta içeri düşmüş olur. Şıklara bakalım. Yanan kağıt şişe içerisindeki oksijeni kullanarak iç basıncı düşürmüştür. Doğru. Çünkü yanma olayı oksijenle tepkimeye girme olayıdır. İç basınç düştüğü için de yumurta içeri düşer. Dış basınç yani açık hava basıncı iç basınçtan fazla olur ve yumurtayı iter. Evet, yumurtayı şişeye doğru itiyor. Bu da doğru.
Üçüncüsü, şişenin dışında yumurtayı içeri iterek basınç etkisi oluşturan açık hava basıncıdır. Evet çocuklar, zaten bu açık hava basıncına ne diyorduk bu soruda? Dış basınç diyorduk. Dış basınç değişmiyordu. İç basıncı azalttık. İç basıncı azalttığımız için dış basınç iç basıncı yendi ve yumurtayı içeri doğru itti. Bundan dolayı bu da doğru. Üçüsü de doğru olduğu için cevap şıkkımız D şıkkı. İlk sorumuz bu şekilde gaz basıncı ile alakalı. Gelelim ikinci sorumuza çocuklar. Dağın numaralandırılmış yerleri içerisinde gaz bulunmaz, sızdırmaz, sızdırmaz bir kap konuluyor. bire konuluyor, ikiye konuluyor, dörde konuluyor ve üçe konuluyor. Konduktan sonra bununla ilgili gelelim sorumuza. Arkadaşlar, şekildeki kabın, şu kabın ağız kısmına şuraya plastik bir top konularak vana açılıyor. Vana açıldıktan sonra bu topun ileri doğru düz bir zeminde en uzağa hangi konumda gönderilir? Yani bu top en uzağa birinci konumda mı gönderilir, ikinci konumda mı, üçüncü mü, dördüncü konumda mı? Şekle bakalım çocuklar. Şimdi beni dinleyin bu soruda. İlk başta biz bu sorularda şunu biliyoruz. Burada açık hava basıncı en fazladır. Açık hava basıncımızın en fazla olduğu nokta aşağıdır. Deniz seviyesine yakın olandır. En az olduğu yerde en yüksektedir. En azdır açık hava basıncı. Değil mi? Bu şekilde düşünelim. O zaman benim mantığım şu. Acaba burada mı top daha ileri gider yoksa üçte mi? iki ve dördü es geçiyorum. Ortalarda bir yerde. bir deniz seviyesine yakın, üç deniz seviyesinden daha yukarıda. Yani açık hava basıncı az. Şimdi çocuklar, şimdi bu gaz basıncı ve iç basınç diyelim buna. Bu iç basınç ve dışarıda da dış basınç var. Bu da açık hava basıncı. Bu top nasıl daha çok ileri gider? İç basınç dış basınçtan çok büyükse topu daha ileri iteler. Yani ben dış basıncın küçük olanını e, bulmam gerekiyor. Büyük olanını değil. Küçük olanı bulacağım. En küçük neredeyse iç basınç büyük olduğu için topu daha uzağa fırlatacak. Yani bu halat çekme yarışında gibi. Güçlü olan kim? Güçlü olan bu. Daha fazla iteler. Bunun gibi düşünebilirsiniz. O zaman ben dış basıncın en küçük olan noktayı bulacağım ki top daha uzak mesafeye gitsin. Dış basıncın en küçük olduğu nokta hangi noktadır çocuklar? Dış basıncın en küçük olduğu nokta en yüksek seviyede olan üçüncü durumdur. Açık hava basıncının en az olduğu noktada top en uzağa gider. Çünkü iç basınç daha büyüktür. İç basınç büyük olduğundan dolayı topu daha uzağa atar. Ve cevabımız da bundan dolayı en yüksekte olan, dağın tepesinde olan nokta yani üç noktasıdır. Ve C şıkkıdır. Bu soruyu da bu şekilde çözebiliriz.
Üçüncü sorumuza geliyoruz. Bu soru tiplerini çok çok e, karşınıza sorularda çıkacaktır. Bu parfüm şişesini e, yukarıdan bir basınç uyguluyorum, kuvvet uyguluyorum. Kuvvetin etkisiyle parfümdeki su dışarı püskürtülüyor. Bununla alakalı bir durum. Ve durumu sıralamışlar. Fevzi, Nüket, Recep ve Orkun bununla ilgili yorum yapmış. Yorumları birazdan okuyacağım. Ne diyor? Yukarıdaki sistemde sıvı maddesinin dışarı püskürtülmesiyle ilgili yapılan öğrenci yorumlarından hangileri doğru? Yani biz yorumlardan doğruları bulacağız. Bakalım çocuklar. Önce Fevzi ile başlıyoruz. Parfüm şişesinin başlığına, yani şuraya bastırarak gaz sıkıştırılıp basınç oluşturulur. Doğru çocuklar. Burayı sıkıştırdığımızda, buraya bir kuvvet uyguladığımızda şuradaki gazı sıkıştırırız. Gaz sıkıştırır ve gaz sıkıştırılmasından dolayı basınç oluşur. Bu doğru. Bu e, birinci Fevzi doğru söylüyor. Bakalım Nüket ne diyor? Nüket, uygulanan kuvvet doğrultusunda ve büyüklüğünde basınç sıvıya itilir, iletilir. Arkadaşlar uygulanan kuvvet doğrultusunda ve büyüklüğünde olan gazdır. Yani biz gazdan bahsediyoruz. Burada gazı sıkıştırıyoruz. Peki gaz katılar gibi uygulanan doğrultuda mı iletilir yoksa her yönde mi iletilir? Kesinlikle uygulanan doğrultu yanlış. Ne olması gerekiyordu? Her yöne olması gerekiyordu. Çünkü gazlar basıncı her yöne iletirler. Bundan dolayı bu kavram yanlış. Recep, sıvı parfüm üzerinde oluşturulan basınç sıvının her yerine aynen iletilir. Yani biz buraya uyguladığımız basıncı sıvı her noktaya aynen iletir diyor. Kesinlikle doğru. Pascal prensibi ne diyordu? Sıvıya uygulanan bir basıncı sıvı her yöne aynen iletir. Ve aynen ilettiği için buradaki basınç artıyor, dışarı doğru yön alıyor. Bu doğru. Orkun, yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eden sıvı parfüm başındaki delikten dışarı fışkırır. Buradaki basıncı arttırdığımızdan dolayı çocuklar yukarı doğru bir basınç oluşur. Şurası alçak basınç olur. Dışarısı yani açık hava basıncı alçak basınç olur. İçerisinde de yüksek basınç olur. Ve yüksek basınçtan alçak basınca doğru ne olur? Sıvı püskürtülür. Bu da doğru. Yani burada Nüket hariç Fevzi, Recep ve Orkun doğru söylüyor. Şıklarımıza bakalım. Fevzi, Recep ve Orkun'un olduğu şık C şıkkı diyoruz. Bu şekilde parfüm sorumuzda cevaplamış oluyoruz. Gelelim bir sonraki soruya çocuklar. Dördüncü sorumuz. Torricelli deneyi büyük ihtimalle bu soru. İçi tamamen civa ile dolu bir cam boru. Yeterince geniş kap içerisinde daldırılan civa seviyesi yetmiş altı santimetre gösteriyor. Çocuklar bir metre civa dolu bir boruyu buraya daldırmışız. yetmiş altı santimetre yükselmiş. yetmiş altı santimetre yükselen nedir?
Civadır. Unutmayalım. Su değildir, yağ değildir. Civadır yükselen. Bununla ilgili bir soru. Sıfır derecede deniz kenarında yapılan bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? Çocuklar, açık hava basıncı yetmiş altı santimetredir. Burada bir eksiklik var. yetmiş altı santimetre değil, yetmiş altı santimetre civa olacak. Yani tabirimiz bu şekilde olmalıdır. Onun için bu kalsın. Söyle, doğruyu bulacağız. Daha geniş bir boru kullansaydı ölçüm sonucu daha düşük olurdu. Hayır çocuklar, ölçüm sonucu değişmezdi. Çünkü kabın şekli önemli değil. Geniş diyor ya, kabın şekli önemli değil. Önemli değildir. İster geniş bir boru, ister dar bir boru, ister kıvrımlı bir boru, hiç fark etmez. Deney daha yüksek bir yerde yapılsaydı cam borudaki civa seviyesi değişmezdi. Daha yüksekte açık hava basıncı azaldığı için civa seviyesi azalırdı. Bundan dolayı bunu da eliyorum. Yanlış olan şıkları eliyorum. otuz derecede, yani sıcaklık sıfırdan otuz dereceye çıkartılsaydı deniz kenarında yapılan deney de civa seviyesi yetmiş altı santimetrenin altına düşerdi. Evet arkadaşlar, sıcaklık arttıkça açık hava basıncı azalır. Bunu yüksek basınç alçak basınçtan da anlayabiliriz. Alçak basınç neydi? Sıcaklığın fazla olmasıydı, değil mi? Yüksek basınçta ne vardı? Soğuk hava vardı. Sıcaklık azdı. Çünkü alçak basınçta sıcaklık arttığı için hava tanecikleri genleşiyor ve dağılıyor. Dağıldığı için de basınç azalıyor. Ondan dolayı yetmiş altı santimetre civarı değil, daha az yükseltirdi diyoruz. Ve cevabımız D şıkkı oluyor. Arkadaşlar son sorumuza geldik. Son sorumuz Antalya, Erzurum, Ankara ile ilgili bir tablo. Yukarıdaki tabloya göre özdeş barometrelerde yapılan ölçüm sonuçlarında borudaki H yüksekliklerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Çocuklar, Antalya ile ilgili, Erzurum ve Ankara ile ilgili sıcaklıklar aynı. O zaman ben sıcaklıklara bakmayacağım. Neye bakacağım? Rakıma. Rakım dediğimiz olay bir deniz seviyesinden olan yüksekliktir, değil mi? O zaman burada bilmem gereken şu. Yükseklik arttıkça açık hava basıncı artar mı, azalır mı? Yükseklik arttıkça açık hava basıncı azalır. Buradan yola çıkarak en aşağıda olanın yüksek açık hava basıncı en fazla olacak. En yüksekte olan da açık hava basıncı en az olacak. O zaman Antalya en yüksek çıkartacak civayı. Yani yetmiş altı santim olmasa bile daha yetmiş altı santime çok yakın bir değer. O zaman H bir en yükseğe çıkartacak çocuklar. Sonra ikinci yükseklik Ankara. Antalya'dan sonra Ankara gelir. O zaman Ankara ikinci çıkartacak.
Ve en yüksekte olanın açık hava basıncı en az olduğu için bunu en az yükseltecek. Borudaki civayı en az yükseltecek. Yani H iki de en az yükselir. Buradan yola çıkarak cevabımızı C olduğunu buluruz çocuklar. L G S tarzı soru çözümleri bu şekilde yapıyoruz gaz basıncında. Arkadaşlar bu konuyla ilgili mutlaka videomu dinleyin, videomu izleyin ve bununla ilgili bu tarz soruları bol bol çözün ki gaz basıncı otursun. Çünkü sıvı ve katılardan ziyade gaz basıncı biraz daha çocuk öğrencilerimizin zorlandığı bir nokta. Bu noktayı çözmek istiyorsanız bol bol soru çözeceğiz.